TikTok, Okey TV'desiniz. Hepsiburada'nın kendi satıcı olduğu ürünlerde çok ciddi indirimler olabiliyor. Bu ürün hava temizleme makinesi olarak geçiyor. Piyasada muadilleri 3000 ve üzeri olan bir ürünü 1450 TL civarı bir fiyata aldım. Ürünün kullanımı ve kurulumu çok basit ve yorumlarda gördüğüm kadarıyla da etkili. Bu üründe dikkat etmeniz gereken filtreye ait poşeti çıkartmanız. Bu da ürünün alt kısmını çevirerek böyle kilit sistemi var. Poşetini çıkarıp tekrardan yerine oturtuyorsunuz. Sizce bu fiyatı hak ediyor mu? 1450 TL'lik ve evinizde böyle bir ürüne ihtiyacınız var mı? Çünkü evimizde bu konuda böyle kararsız kaldık alıp almama konusunda ve şu an için bir farkı açıkçası hissedemedik. Zamanla tabii ki daha detaylı videolar atarım.